Ağacımdan herkese merhabalar. Pazartesi dilekçe niyetlerle birlikteyiz. Ve bu pazartesiye bir de güzel bir yeni ay eşlik ediyor. Kendi içinizdeki niyetinizi dile getirmeden önce yeni ayın da gücünü alın içinize. Ve kendi niyetinize odaklanırken yeni ay ile birlikte, yeni ayda yolunuza düşmesini istediğiniz niyetiniz her neyse onu da ekleyerek derin bir nefesle kendi içinizdeki niyete odaklanın. O evrende bir ses bulsun. Bir hatırlayın kendinizi. Bir kendinize odaklanın. İçinizde ne oluyor? Ne istiyorsunuz? O eksik düşündüğünüz, kendinizde olmasını istediğiniz parçalarınız her neredeyse. Bu yeni ayda onlarla buluşmak üzere, kendinizi gerçekleştirmek üzere niyetiniz olsun. Ve siz buna odaklanırken hangi dilekçe niyet size eşlik edecek? Ben de sizin için dilekçe niyet kartınızı çekeceğim. Evet, çektim. Kabul etmek. Kabul etmeyi kabul ettim. Kabulle oluşan yaşam döngümü yaşamaya niyet ettim. Ne çok direniyoruz kendimize. Ne çok her şeyi değiştirmeye çalışıyoruz. Kabul etmeyi bile kabul etmiyoruz. Çünkü aslında içimizde kabul etmekle başlayan o döngünün ne olduğunun bilincinde değiliz. Evren aslında kendi içinde bir kabul sistemimle hayatta kalmayı başarıyor. Çünkü olanı değiştirmeye çalışan hiçbir şey yok. Evren olanın üzerinde kabulle devam eden bir sistem. Bizse olanı değiştirmek üzere, olanı razı gelmemek üzere, olan mümkün değil yanlış oluyormuşçasına enerjimizi hep farklı şeylere harcıyoruz. Oysa olanı görüp, ne olduğunun bilincine varıp, bunu kabul edersek sistem bizim için kendiliğinden işlemeye başlıyor. Bizse olanı değiştirmeye çalışırken ve bunun için enerjimizi harcarken kabul etmeyi bile kabul etmiyoruz ve kayboluyoruz aslında. Kendi içimizde kayboluyoruz. Çünkü kendimizi bile kabul etmiyoruz. Çünkü bize öğretilen aman olmasın, olursa ne yaparım? Ve böyle bir döngünün içinde kaybolan insanlar olarak devam ediyoruz. Biz ne zaman ki kabul etmeyi kabul edersek sistem bizim için işlemeye başlıyor. O yüzden hayatımızda kabul ettiğimiz ve kabulle çoğalan şükürlerimizle devam etmeye niyet ediyoruz. Bizim için kabulle başlayan ve şükürlerle çoğalan ve teşekkürlerle artan bir hayat olsun.
Yine bir pazartesi niyetlerde daha görüşmek üzere.